Evrensel düşünen, yereli gözeten sloganıyla belirlediği hedefler doğrultusunda hızla büyüyen üniversitemiz, 2006 yılından bugüne gelinen noktada 12 fakülte, 3 enstitü, 1 eğitim ve araştırma hastanesi, 1 yüksekokul, 6 meslek yüksekokulu ve 19 araştırma merkezi ile ön lisans, lisans ve lisansüstü düzeyinde 23.005 öğrencisiyle eğitim ve öğretime devam etmektedir. Gerek uluslararası gerekse ulusal camiada elde ettiği başarılar ile dikkat çeken üniversitemizde eğitim, öğretim, araştırma ve bilimsel faaliyetler tam zamanlı çalışan, deneyimli, dinamik ve yetkin 798 öğretim elemanı ve 317 idari personeli tarafından yürütülmektedir. Yeni fakülte, bölüm ve programların kurulması, akademik başarının hızla artması, coğrafi konumu, barınma sorununun aşılmış olması gibi pek çok avantaj üniversitenin tercih edilirliğini artırmıştır.